Türkiye genelinde de yaklaşık elli beş milyon dekar alanda buğday üretimi yapılmakta. Bu buğday ekili alanlardan da elde edilen buğday miktarımız da yirmi milyon ton civarında. Yani on sekiz milyonla yirmi milyon ton arasında değişiyor. Türkiye'deki en erken buğday hasatı ilimizde gerçekleştirmektedir. Şu an kıyı şeridinde Karataş Yumurtalık hattında buğday hasatı başlamıştır. Ve turfanda buğday diyebileceğimiz ibareyi kullanabiliriz yani bu konuda. İlimizde yaklaşık bir milyon yedi yüz elli bin dekar buğday ekilişi olmakta. Ortalama yedi yüz elli bin tonda buğday üretimi gerçekleşmekte. Bu her yıl hemen hemen birbirine yakın e, seviyede seyrediyor. Yani son beş yıllık rakamlarda da baktığımızda bir milyon altı yüz bin ile bir milyon yedi yüz elli bin dekar arasında değişiyor. Buna göre de e, rekoltemiz değişiyor. Şu an bu yıl beklentimizde yedi yüz elli bin ton civarı. Geçen sene yedi yüz bin ton civarında buğday e, hasatımız vardı. Çukurova'da e, buğday rekoltesinde geçen yıla göre e, yaklaşık elli bin ton civarında bir artış gözüküyor. E, bu da hem ülkemiz adına hem ilimiz adına hem bölgemiz adına sevindirici bir olay.
Verimler düşük ama inşallah e, fiyatların yüksek olacağını bekliyoruz. Çiftçilerimize de e, çok acele etmemelerini, bir müddet hasat ettikleri ürünleri bekletmelerini söylüyoruz.